Paralel kenar açıortayı vermiş. Şurada bir oran var. HF'ye K dersek DH 3K imiş. 2'yi 8 vermiş. Bizden X'i istiyor. Şimdi bakın şurada şöyle bir şey yapacağız. Ben bir vatandaşı gelip uzatıyorum. Bununla da böyle birleştiriyorum. Amaç ne? Niye böyle bir şey yapıyorum? Hatırlıyor musunuz? Size bir sır vermiştim. Neydi o sır? Bir soruda hem paralellik hem açıortay varsa orada ikizkenar var diyorduk değil mi? Bakın burada açıortay var. Görüyorsunuz. Zaten paralel kenar paralellik de var. Ben bunu bu tarafa doğru uzatıyorum ki Z kuralından bu alfayı buraya taşıyayım. Böylece alfa alfa ikizkenar gelsin. Peki artık biliyoruz ki biz DE ile ET ne oldu arkadaşlar? İkizkenar üçgen. Peki ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda neydi? Kenar ortay. O zaman DH 3K ise HT de ne olacak? 3K. K'sı buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? 2K. Peki AB 10. O zaman DC de 10. Şuradaki kelebeği görüyor musunuz? 4K'ya 2K. Ha, yarısı. O zaman 10'a 5. Şimdi dikkat. ET'yi 7 bulduk. Dedik ya biraz önce ikizkenar diye. O zaman X de 7. Aradığımız cevap C şıkkı. Paralel kenarımız gene var. Orana bakalım. BE neresi BE? Şurası 3 kat ise DC 2 kat. Köşegenler verilmiş. Diklik verilmiş. Bizden CK istiyor. Şimdi önce bir hatırlayalım mı? Çok basit bir kural ama sorunun çözümünde çok etkili olacak. Neydi o? Bir paralel kenarda köşegenleri çizdiğiniz zaman köşegenler birbirini ortalıyordu, doğru mu? Şimdi bakın DB köşegen, AC köşegen. O zaman bunlar birbirini ortalar. Yani FB DF'ye eşit olur. CF de AF'ye eşit olur. Peki ben neyi kullanacağım burada? Neye konsantre olacağım? DF'nin BF'ye eşitliğine. Şimdi bakın Denizli, Edirne, Bursa üçgenine dikkat edin. Tepeden gelen dik aynı zamanda ne olmuş arkadaşlar? Kenar ortay. Ha, hem yükseklik hem kenar ortay. O zaman oldu mu size ikizkenar? Burası açıortay ve DE EB'ye eşit. O zaman EB 3K ise DE'de ne olacak? 3K. 2K buradaysa buraya ne kalacak arkadaşlar? K. Peki bana nereye vermiş 12 diye? CB'yi vermiş. Benden nereye istiyor? CK istiyor. Ben soruyu bitirdim. Siz de bitirdiniz umarım. Nasıl olacak? Bakın şuradaki dikliği kullanacağım. Şuradan bir tane paralel çizersem. Burayı iki eşit parçaya böldüğü için burayı da iki eşit parçaya bölecek mi? Yani CH diyelim. HB'ye eşit olacak. Zaten 12 tamam. O zaman burası 6. Burası kaç olacak? 6. Peki şu FH bizim DC'nin orta tabanı oldu mu arkadaşlar? Yan yana eşitlikleri görüyorsunuz. O zaman buraya 2K ise burası ne olacak? K. Bakın şimdi şurada bir kelebek oluştu. Maviye boyuyorum. Gördünüz inşallah.
Kelebeğe dikkat edin. Alt taban K, üst taban o da K. O zaman K'ya K, yani kanatlar birbirine eşit. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şuranın tamamına kaç demiştim biraz önce? 6 değil mi? Alt taraf 6, üst taraf 6. Kanatlar birbirine eşit olacak dedik. O zaman 6'yı 3 3 paylaşacaklar. CK çıktı. 3. Cevabımız C şıkkı. Oran var. FC'ye T dersek BF 2T'ymiş. 18'i 6'yı yazmış zaten, bizden paralel kenarın alanını istiyor. Önce bir hatır yapalım ama diyeceksiniz ki ya hocam yeter artık, bu kaçıncı aynı şeyi söylüyorsunuz. Çok önemli çünkü arkadaşlar. Neydi o bu hatır? Bir paralel kenarda köşelerden üçgen çıkarsa bu üçgenin alanı paralel kenarın yarısı. Bu çok önemli bir hatır arkadaşlar. Alan soruları dönüp dolaşıp genelde buraya dayanır. Peki burada var mı öyle bir şey? Var. Bakın A köşesinden çıkmış AE, B köşesinden çıkmış BE. O zaman bu mavi üçgen paralel kenarın yarısı. O zaman buranın alanı A dersek 18 artı A paralel kenarın yarısı. Pekala, aklımda. Bakın paralel kenarın yarısı. Peki bir de paralel kenarın yarısını ben şöyle bulabilir miyim? Köşegeni çizerseniz paralel kenarda. Bakın burası da ne olacak? Yarısı olacak. O zaman ben de böyle yapacağım. Köşegeni çizeceğim. Nereden? İşte şuradan. Gelir AC'yi çizersem artık şu kırmızı üçgen paralel kenarın yarısı. Peki tabanları görüyor musunuz? T'ye 2T. Ne diyorduk her zaman size? Alanlarla tabanlar orantılıdır. O zaman bakın 2T'nin yukarısı A artı 6 ise değiştireceğim ben bunu ya. 2A demeyeceğim. A demeyeceğim. 2A diyeceğim ben buna. Niye? Çünkü 2T'nin yukarısı 6 artı 2A ise T'nin yukarısı ne olur? A artı 3 deme yarısı daha kolay olur. O zaman şu 18 artı A değil yarısı. 18 artı 2A oldu. Peki diğer yarısı ne oldu arkadaşlar? Bakın kırmızıyla gösterdiğim yer. Şurayı tekrar ediyorum. Buraya ben 2A deyince 2A artı 6 oldu burası. 2T'ye 2A artı 6 ise T'ye A artı 3 alayı 3A artı 9. Bu da yarısı oldu. Bu da yarısı, bu da yarısı. O zaman birbirine eşitlersek soru biter. At bunu bu tarafa A. At bunu bu tarafa 9. Demek ki A kaçmış arkadaşlar? 9. O zaman A yerine istediğiniz denklemde 9 yazın, soru bitsin. Burada yazarsak ne geliyor? 18, 18, 36. 36 neydi yalnız? Yarısıydı değil mi? Ha, tamamını istiyor benden. 72. Cevabımız E şıkkı. Paralel kenar alanlar verilmiş. 8, 4, 6 diye bizden ortadaki alanı yani x'i istiyor. Şimdi bu güzel bir soru arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Baştan bir anlaşalım. Güzel bir soru. Fakat çözümü de gayet kolay, basit bir çözüm var. Şimdi paralel kenarın alanı kaç? 8, 6, 14, 4 de orada var. 18, 18 artı x. Paralel kenarımızın alanı 18 artı x. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım.
AC köşegenini çizeceğim ve şu üçgene konsantre olacağım. Dikkat ederseniz bu üçgen arkadaşlar ABC üçgeni paralel kenarın yarısı. Ha, o zaman şöyle yapalım, bakın şu x'ti ya, ona 2x diyelim. Paralel kenarın alanı 18 artı 2x olsun. O zaman bu mavi üçgen yarısı 9 artı x olur. Peki 8'i buradaysa alan 9 artı x olacak ya arkadaşlar. 8'i buradaysa buraya ne kalacak? X artı 1. Şimdi can kulağıyla dinleyin burayı. Bu alan x artı 1, bu alan 8. Size her zaman ne diyorduk arkadaşlar? Tabanlarla alanlar orantılıdır. O zaman CF'nin BF oranı eşittir x artı 1'in 8 oranı. Bu cepte. Şekle bakın iyice. Hafızaya atın. Temizleyeceğim çünkü. Hop temizledim. Şimdi yarı alanı başka türlü bulalım. Köşegenle değil de başka türlü bulalım. Ne diyorduk size? Köşelerden üçgen çizerseniz bu üçgen, bakın şu siyahla gösterdiğim üçgen, o da paralel kenarın yarısıydı. Yani onun da alanı ne olacak? 9 artı x. Tabi burası x değil. Ne demiştik arkadaşlar biraz önce? Orayı 2x kabul edin. İşlem kolaylığı olsun. O zaman bu siyah üçgen yarısı 9 artı x ise geriye kalan bölgelerde diğer yarısıdır. Yani geriye kalan bölgelerde 9 artı x olmalı. Dikkat edin, 4 burada. O zaman 9 artı x, 4'ü buradaysa geriye ne kaldı? 5 artı x. 6 burada. 5 artı x, 6'yı çıkartırsam x eksi 1. O zaman bu geriye kalan 3. parçanın alanında ne olacakmış arkadaşlar? X eksi 1. Bakın bir daha izah ediyorum. Şu ortadaki üçgen dedik ki şöyle siyahla gösterdik. Şu vatandaş 9 artı x ise geriye kalan üçgenler de 9 artı x olmalı. 4 burada, geriye kaldı 5 artı x. 6 burada, 5 artı x'ten 6 çıkarsa x eksi 1. Ha, demek ki buraya kalan da x eksi 1. Dikkat ederseniz 6 ile x eksi 1'in gene tabanları CF ile BF. Neyi öğrendik biz? Tabanlarla alanlar orantılı. O zaman CF'nin BF oranı eşittir 6'nın x eksi 1 oranı. Peki sol taraflar birbirine eşit, görüyor musunuz? O zaman sağ taraflarda birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Yani x artı 1'in 8 oranı, 6'nın x eksi 1 oranı. İçler dışlar x kare eksi 1 eşittir 6 kere 8 48. X kare eşittir 49. X eşittir kaç geldi? 7. Hocam şıklarda yok. Yok çünkü neden? Biz buraya x değil ne demiştik? 2x demiştik değil mi? Oraya işlem kolaylığı olsun diye. O zaman x 7 ise 2x kaç olacak? 14. Yani bizden istenilen alan 14. Cevabımız B şıkkı.
E ile F orta noktalar. EFB üçgeni EF boyunca katlandığında aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi B noktası B üssü noktasına gelmektedir. 12'yi vermiş, bizden ED'yi istiyor. Şimdi katlama sorularında ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir kere soruyu o en sondaki katlanmış şekil üzerinde çözüyorduk. Peki sonra ne yapıyorduk? Mutlaka katlanmış şekli orijinaline benzetiyorduk. Hadi benzetelim. Bunu uzattım. Bunu uzatamadım. Şimdi uzattım. Kesiştikleri yer neresiydi? B. Şunlar orta noktalardı. O zaman AD 12 ise BC de 12 malumunuz. O zaman buralar 6 6. Yani bura 6, bura 6. Bu vatandaş da bu vatandaşa eşit. Peki burası 6 ise katlayınca EB üssüden oldu 6 değil mi? Ne diyorduk size? Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştirir. EB 6 ise EB üssü de kaç gelecek arkadaşlar? 6. Şimdi bakın şurada bir güzellik oluştu. Görebiliyor musunuz? 6, 6, 6. Üçlü. Muhteşem üçlü değil mi? Ha, o zaman gelir ben bu BB üssünü çizersem, CB üssünü çizersem bura kaç derece gelir arkadaşlar? 90. Peki aynı şekilde B üssü F, FF'ye eşit, doğru mu? BF'ye, FB diyemiyorum, kusura bakmayın. B üssü F, BF'ye eşit. O zaman bu vatandaş katlanınca da buraya geldi. Gene 3 ile eşit. O zaman bunu böyle çizersem burada 90 oldu mu? Çünkü muhteşem üçlü sadece nerede vardı arkadaşlar? Dik üçgende. O zaman bu üçlü sağlanıyorsa bu dik üçgen olmalı. Ha, şimdi bakın bir güzellik oldu. Bura 90, burada 90, 90, 90, 180. Ha, o zaman bu doğrusal oldu arkadaşlar. O zaman artık bura doğrusal. Ha, orada doğrusal olunca ben soruyu bitirdim. Nasıl bitti hocam? Şurada kelebek var, görüyor musunuz? 6'ya 12. 2 katı. O zaman bura 6 ise 2 katı burada kaç gelecek? 12. Ha, bizden DE istiyor. 12 6 daha 18. Cevabımız C şıkkı. D doğrusu ABCD paralel kenarın dışında herhangi bir doğru ve paralellikleri vermiş. Diyor ki AA üssü ile CC üssünün toplamı DD üssü ile BB üssünün toplamına eşitmiş. Şimdi böyle söyleyince tabii hangisi hangisi pek anlaşılmıyor. Olay şu arkadaşlar. Paralel kenar, dışarıdan bir tane doğru. Bu doğruya köşelerden paraleller çizdiniz. Bazen de dikler diye çizebilirsiniz. Aynı şey zaten dik olduklarına göre birbirlerine ne olur? Paralel olur. Kural şu. Yani daha doğrusu mantık şu. En kısayla en uzunun toplamı diğer ikisinin toplamına eşit arkadaşlar. Ha, o zaman ne yapacağız? En kısayla en uzunun toplamı diğer ikisinin toplamına eşit. Yalnız burada ne yapmamız lazım? Şu doğru var ya, şu doğru. O doğru paralel kenarın dışında olmalı. Şimdi sorumuza bakalım. ABCD paralel kenar 5'i 3'ü 4'ü vermiş. A noktasının EF'ye olan uzaklığını istiyor. Şimdi bakın D köşesinden dik gelmiş. B'den dik gelmiş. C'den de dik gelmiş.
A noktasının EF'ye olan uzaklığı denince zaten ne anlıyorduk biz? Dik uzaklık. Buradan da böylece dik gelmiş oldu. Kuralı uygulayabiliriz diyecektim ki uygulayamıyoruz. Niye? Çünkü dik geldikleri doğru EF paralel kenarın içinde. O zaman bunu ne yapacağız arkadaşlar? Dışarı taşıyacağız. Taşıyalım. Nasıl yapacağız o işi? Bir tane paralel çizeceğiz. Nereden geçirelim? Dışından bir yerden, hiç fark etmez. Ha, bakın şuradan bir yerden geçirdim. Peki ne olsun? Bu dikleri uzatalım. Uzattım. Dik buraya geldi. C köşesinden dik buraya geldi. Bu diki uzattım. Buraya geldi ve bu vatandaş da buraya geldi. Farkındaysanız hepsi eşit miktarda uzadı. O zaman ne diyelim? Buraya x diyelim. O zaman burada x oldu. Şimdi dikkat, burada x oldu. Burası x eksi 3 oldu. Burası da ne olacak arkadaşlar? X oldu. Şimdi bizden ne istiyordu? A noktasının EF doğrusuna olan uzaklığı. Yani buna da y diyelim. Y'yi bulmaya çalışalım. Ne diyordu? En kısayla en uzunun toplamı diğerlerinin toplamına eşit. Bakın en kısa ne oldu? Şu C köşesinden gelen dik oldu değil mi? Yani x eksi 3. Artı en uzunda ne oldu? Bize sorulan sanki değil mi? Bakın şu vatandaş. Yani y artı x. Eşittir diğerlerinin toplamı. Diğerlerine D köşesinden gelen x artı 5 ve B köşesinden gelen x artı 4. Dikkat edin, x'ler birbirini götürür değil mi? Zaten bunlar birbirini götürmeli. Ben ne yaptım? Dışarı çizdim. Birisi daha uzağa çizse, birisi daha yakına çizse. Demek ki nereden çizdiğinizin hiçbir önemi yok. Çünkü o x birim uzaklık her defasında birbirini ne yapacak? Götürecek. O zaman geriye ne kaldı sadece? Eksi 3 artı y eşittir 5 artı 4. Buradan y geldi bakın. 5, 4 daha 9. Diğer tarafa atarsak y kaç geldi arkadaşlar? 12. Yani A noktasının EF'ye olan uzaklığı kaç birimmiş? 12 birim. Şimdi burada şuna da dikkat edebilirsiniz. Bakın en sonunda o x'ler birbirini götürdü. Eksi 3 artı y eşittir 5 artı 4 kaldı. Acaba bunun bir anlamı var mı? Şurayı temizleyip bir bakalım mı? İnceleyelim hadi. Şuna ne demiştik? A noktasının EF'ye olan uzaklığına y demiştik. Bakın eksi 3 artı y 5 artı 4. Neydi kural? En kısayla en uzunun toplamı diğerlerinin toplamına eşit. Bakın en uzun y. Tamam. En kısa da şu 3. Ama bu içeride. Ne demiştik? Dışarıda olacaktı. Ha işte bu EF paralel kenarın dışında olduğu için bu içeriye giren 3 uzunluğunu ne alıyoruz? Eksi 3 alıyoruz. Ha demek ki hiç o dışarıdan bir paralel çizeyim, bunlara x birim uzaklıkta olsun vesaire vesaire demeye gerek yok. O benim yaptığım ne oldu? Şimdi biraz önce söylediğim şeyin ispatı oldu arkadaşlar. Ha, o zaman sıkışırsak ispatını zaten biliyormuşuz. Daha rahat çözebiliriz. Pekala, ne diyeceğiz o zaman? Paralel kenarın dışında değil de içindeyse içeriden geçen doğruyu eksi alıyoruz. Yani normalde y artı 3 demem gerekirken ne diyorum? Y eksi 3. Sonra diğerlerinin toplamı 5 artı 4. Buradan da y kaç geldi arkadaşlar?
12. Cevabımız C şıkkı. Şekildeki D doğrusu paralel kenarı eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. Daha sonra elde edilen EBCF yamuğu E doğrusu yardımıyla eşit alanlı iki bölgeye ayrılıyor. Bana bir tane oran vermiş. Diyor ki TC'ye K dersek BT 3K. Bizden AE'nin EB'ye oranını istiyor. Şimdi bir paralel kenarı eşit alan iki bölgeye ayırabilmeniz için arkadaşlar simetrik kenarları ayırmanız lazım. Ne demek bu? Türkçesi şu. Mesela bu vatandaş eşit alanlı iki bölgeye ayırsın. O zaman simetrik olacak bakın. Bu arkadaş buna eşit olmalı. Bu arkadaş da buna eşit olmak zorunda. Bunu sağladığınız sürece, yani simetrik, çapraz ne derseniz deyin, eşitliği sağladığınız sürece paralel kenarı ne yapmış olursunuz? İki eşit alanlı bölgeye ayırmış olursunuz. Peki bu vatandaşa bakalım. Bu vatandaş da iki eşit alanlı bölgeye ayırmış. Ha, bu yamuk. Ha, yamuk için böyle bir güzel şey söylememiz mümkün değil. Çünkü paralel kenar simetrik bir şekil olduğu için böyle kurallar koyabiliriz. Ama yamuk adından da anlaşılacağı üzere yamuk bir şekil olduğu için buna simetrik kurallar yüklemek çok zor. Onun için zaten ne yapmış bakın. CT'nin TB oranı vermiş bize 1'e 3 diye. Peki hatırlayınız, alanlar tabanlarla orantılı. O zaman gelir ben şu vatandaşı çizersem buranın alanı A dersek buranın alanı ne olacak arkadaşlar? 3A. K'ya A, 3K'ya 3A. Ne demiştim biraz önce arkadaşlar? E, B, C, F yamuğu bu E doğrusu tarafından eşit alanlı iki bölgeye ayrılmıştı. O zaman burası 3A ise yukarı da 3A. A'sı buradaysa buraya ne kaldı? 2A. Peki D doğrusu paralel kenarı eşit alanlı iki bölgeye ayırmıştı. Bakın sağ taraf 3A, 4A, 6A ise bu taraftan olacak 6A. Pekala. Şimdi dikkat ettiniz mi? Burada bir güzellik yakaladım ben. Tüm alanı buldum. Kaç geldi arkadaşlar? 12A geldi değil mi? O zaman ben gelir şu DE'yi çizersem Denizli, Edirne, Ceyhan üçgeni paralel kenarın yarısı olur mu? Bunu artık çok iyi biliyoruz değil mi? Köşelerden çıkan üçgen paralel kenarı ortalıyor. Ne demiştik alan için? 12A. O zaman bu kırmızı üçgenin alanı 6A. 2A buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? 4A. O zaman şunu silelim. Buraya 4A kaldı. Tamamı biraz önce yazdık 6A'ydı. Buraya da ne kaldı? 2A kaldı. Ha, şimdi artık olayı rahatlıkla bitirebiliriz. Dikkat edin. 2A, 4A. O zaman 2A'nın altına M dersek 4A'nın altına ne diyeceğiz? 2M. Alanlarla tabanlar orantılı. Sorunun başında ne demiştik? Bunlar böyle simetrik mi ayrılmak zorundaydı? O zaman FC M ise AE de M. DF 2M ise EB de 2M. AE'nin yani M'nin EB'ye yani 2M'ye oranı. M'ler giderse 1 bölü 2. Cevabımız A şıkkı.
Aşağıdaki şekilde bir odanın penceresi ve bu pencerenin odanın zemininde aydınlattığı bölge gösterilmiştir. Pencereden giren güneş ışınları zeminde oluşturduğu paralel kenarda kısa kenar ile uzun kenar arasında 60 derecelik açı bulunmaktadır. Burada yazdıkları yer zaten oymuş. Pekala. Güneş ışınları zemine 30 derecelik açı ile geldiğine göre. Bakın şu zeminimiz güneş ışınları kaç derecelik açıyla geliyormuş arkadaşlar? 30 derecelik açıyla. Pekala. Bizden ne istiyor? Yerde oluşan aydınlık bölgenin yani paralel kenarın alanını istiyor. Şimdi şurası kaç birim? 3. O zaman mecburen burası da ne olacak arkadaşlar? 3 birim. Çünkü orada bir değişen bir şey yok. Güneş ışınları direkt geldiği için burada bir sıkıntı yok. Fakat şu yan kenarlarda biraz sıkıntı var gibi, onları hesaplamamız lazım. Nasıl hesaplayacağız? Şu yere gelen 30 derecelik açıyla. Şimdi ben bu şu zemini paralelini tam şu köşeden çizersem, pencerenin köşesinden çizersem, o zaman bura 30 derece ise burada ne olacak arkadaşlar? 30. Pekala, şurası kaç derece? 90. Neden? Çünkü duvarla zemin birbirine dik. Bura 90. O zaman bura 90 ise şurada 90. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2. 60'ın karşısı yani şu kısım kaç gelecek? Kök 3. Şöyle kırmızıyla göstereyim, daha güzel anlaşılır. Bakın 60'ın karşısı kök 3. Neresi? Şurası. 30, 60, 90 üçgenimiz de bu. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kök 3 burası. O zaman bura kök 3 ise hop buradan olacak arkadaşlar kök 3. Paralel kenarımız çıktı o zaman ortaya. Şöyle çizeyim daha rahat görürüz. Bura 3 birim. Bura kök 3 birim. Şurası da 60 derece. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. O zaman hemen yüksekliği geliyorum. Bura kök 3 ise malumunuz burada kök 3. 90'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı kök 3 bölü 2. 60'ın karşısı da kök 3 bölü 2'nin 2 katı yani 3 bölü 2. Peki benden ne istiyordu? Alanı. Taban 3, yükseklik 3 bölü 2. Ne gelecek o da? 9 bölü 2 yani 4,5. Cevabımız A şıkkı.